Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Hazırsanız dersimize başlayalım. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde sizinle enerji dönüşümleri konusunu inceleyeceğiz. Bu konunun daha iyi öğrenebilmeniz için bir önceki konuların pekişmiş olması gerek. Dolayısıyla kısa bir hatırlatma yapalım. Kinetik enerji dendiğinde aklımıza hareket gelecekti. Çekim potansiyel enerjisinin anahtar kelimesi yükseklikti ve esneklik potansiyel enerji ise esnek cisimlerde oluşan enerjiydi. Burada bir barajı görmektesiniz. Hatırlayalım. Barajlardaki su birikintisinde potansiyel enerji bulunmaktaydı. Öyle ki buradaki barajlarda bulunan su bir oluktan akmaya başladığı anda bir hareket kazanır ve burada artık kinetik enerji oluşmaya başlar. Demek ki başlangıçtaki enerji ile son durumdaki enerjilerde bir farklılık oluştu. Burada enerjinin birbirine dönüştüğünü görmekteyiz. Böylece artık dersimize başlayabiliriz. Enerji dönüşümüne başka bir örnek verecek olursak ağaçta duran bir elmayı örnek alalım. Bu elmanın başlangıçta çekim potansiyel enerjisi vardır. Elma aşağı düşene kadar çekim potansiyel enerjisi azalır. Bununla beraber hız kazanacağından kinetik enerjisi artmaya başlar. Örnekten de görüldüğü gibi enerjiler birbirlerine dönüşürler. Bu dönüşüm esnasında dikkat edelim sevgili öğrenciler. Ortam sürtünmeli de olsa, sürtünmesiz de olsa toplam enerji miktarı hiçbir zaman değişmez ve sabit kalır. Buna biz enerjinin korunumu yasası deriz. Yani enerji yok olmaz, korunur ve birbirlerine dönüşürler. Aynı zamanda biz sizinle mekanik enerjiden de bahsetmiştik. Mekanik enerji potansiyel enerji ile kinetik enerjinin toplamıydı. Dikkat edelim sevgili öğrenciler, ortam sürtünmesizse sadece mekanik enerji miktarı değişmez, sabittir. Mekanik enerjiyi kısaca K E artı P E diye ifade edebiliriz. Buradaki K E kinetik enerji, diğeri ise potansiyel enerjidir. Eğer ortam sürtünmesizse mekanik enerji değişmeyeceği için potansiyel enerji eğer o cisimde artıyorsa kinetik enerjinin de azalmış olması gerek. Şimdi bu konuyu pekiştirmek için bir örnek soru çözelim. Sorumuzu okuyalım. A noktasından dört E'lik enerji ile serbest bırakılan cismin A, B, C noktalarındaki kinetik, potansiyel ve mekanik enerjilerini tayin ediniz demiş. Ee, sevgili öğrenciler, bu gibi sorularda ilk yapmanız gereken önce ortam sürtünmeli mi sürtünmesiz mi? Ona dikkat edelim. Ortam sürtünmesiz. Peki cisim ilk olarak hareketi var mı yoksa serbest mi bırakılıyor? Cisim serbest bırakılıyor. Eğer cisim serbest bırakılıyorsa ilk olarak hızı yoktur. Yani V'si sıfırdır.
Bundan ötürü de cismin kinetik enerjisinin başlangıçta olmadığını anlarız. Yani A noktasında cisim serbest bırakılıyorsa kinetik enerjisi yoktur ve yüksekliğinden kaynaklanan sadece burada çekim potansiyel enerjisi vardır. Bunu biz potansiyel enerji olarak yazacağız. Dolayısıyla cismin toplam enerjisi dört E ise başlangıçtaki bütün enerjisi de potansiyel enerjidir. O zaman potansiyel enerjiyi gördüğünüz gibi dört tane bölmesini taraladık. Çünkü dörtün tamamı da potansiyel enerji. Kinetik enerji olmadığı için hiçbirini taralamadık ve sıfır oldu. İkisinin toplamına biz zaten mekanik enerji diyorduk. Dolayısıyla mekanik enerji de buradan dört olacaktır. B noktasında ise yükseklik yarı yarıya azaldığı için potansiyel enerjide de yarı yarıya bir azalma meydana gelecektir. E başlangıçta dört E'lik bir potansiyel varsa B noktasında iki E'lik bir potansiyele sahip olacaktır. Dolayısıyla iki tane bölmesini taraladık ve toplamda ortam sürtünmesiz olduğu için e, mekanik enerjinin artık değişmediğini öğrendik. Yani mekanik enerji her zaman sürtünmesiz ortamda aynı kalacaktır. Burada da dört verdiği için dört olarak kaldı. E burada o zaman kinetik enerjinin kaç olması gerek? Kinetik ile potansiyelin toplamı dört ise iki olacaktır. Dolayısıyla kinetiğin de iki bölmesini taraladık. C noktasında ise artık cisim e, zemine değdiğinden ötürü potansiyel enerjisi sıfırlayacaktır. Yükseklik yok çünkü. E, o zaman hiçbir bölmesini taralamadık potansiyel enerjinin. Yine mekanik enerjinin dört olduğunu biliyoruz. Çünkü değişmiyor sürtünmesiz ortamda. E, kinetik enerji burada kaç olacaktır? E, ikisinin toplamı dört olacağından ötürü kinetik enerji de dört olacaktır. Dolayısıyla kinetik enerjinin dört bölmesini de taraladık. Başlangıçta cisim sadece potansiyel enerjisi vardı. Son durumda ise cismin sadece kinetik enerjisi bulunmakta. Ortam sürtünmesiz olduğu için ikisi birbirine eşit olmaktadır. Enerji dönüşümleri ile ilgili size sarkaçlı sorular da çok gelecek sevgili öğrenciler. Öncelikle ortamda sürtünme yokmuş. E, parantez içerisinde bunu vermiş. üç noktasından bırakılan bir cisim, serbest bırakılan bir cisim bir noktasına kadar gitmiş. İşte sevgili öğrenciler, bu cisim ortamda sürtünme olmadığı için bir ile üç arasında sürekli gider gelir. E, biz bu hareketi salınım hareketi deriz. bir ve üçüncü mevkilerde yerden yükseklikleri de eşittir. Bu da size sorularda gelir. Eşit mesafededir. Dolayısıyla en yüksek çekim potansiyelinin olduğu yerler bir ve üçtür. Eşit yükseklikte olduklarından ötürü. İkinci noktada ise yere daha yakın olduğu için burada en yüksek kinetik enerjiye sahiptir. Dolayısıyla ikinci noktada cisim En yüksek hızla geçer. Aynı zamanda birden ikiye doğru inerken ya da ikiden üçe doğru çıkarken hangi enerji dönüşümleri gerçekleşir şeklinde sorular da gelecek. birden ikiye doğru inerken aşağı doğru indiğinden yerden yüksekliği azalacak, çekim potansiyel azalacak. Bununla beraber kinetik enerjisi artacaktır. ikiden üçe çıkarken de çekim potansiyeli artar, kinetik enerjisi azalır. Böylece her üç noktada da mekanik enerji korunur, değişmez. Bu tarz sorular da karşımıza gelecektir sevgili öğrenciler. Diğer soru örneğimiz kaykaycı sürtünmesiz ortamda serbest olarak kaymaya başlarken. Öncelikle ortamımız sürtünmesiz ve kişi serbest olarak harekete başlıyor. Yani hızı sıfır. Demek ki başlangıçta kinetik enerjisi yok. Sadece belirli yükseklikte bulunduğu için çekim potansiyel enerjisi bulunmaktadır. Bu kişi e, sahip olduğu çekim potansiyel enerjisi ile aynı yükseklikte olan üçüncü noktaya kadar hareket eder ve sonsuza kadar bir ile üç arasında gider gelir salınım hareketi yapar. Bu kişinin en yüksek çekim potansiyel enerjisi dolayısıyla en yüksekte bulunduğu için bir ile üç olacaktır. En e, yüksek kinetik enerjisi ise gördüğünüz gibi yere en yakın olan ikinci nokta olacaktır. Dolayısıyla ikide de en yüksek hıza sahip olacaktır. Bir de şu tarz sorular gelir. E, kaykaycı serbest olarak harekete başlamasaydı, belirli bir hızla başlasaydı acaba en yüksek hangi noktaya kadar ilerlerdi? O zaman üçün de üstüne çıkacaktı diyeceğiz. E, her üç konumda da birde de ikide de ve üçte de ortamda sürtünme olmadığı için mekanik enerji aynıdır, değişmez. Buna da dikkat edelim sevgili öğrenciler. Peki günlük yaşamda enerji dönüşümleri nerelerde karşımıza çıkıyor? Bunlar da sorularda karşımıza gelir. Örneğin besinlerde kimyasal enerjiyi oluştururuz sevgili öğrenciler. Önce o besinleri alırız. Besinlerin parçalanması gerekir. İşte parçalandığında oluşan kimyasal enerji bizim hareket etmemizi ve vücut ısımızı sağlar. Dolayısıyla kimyasal enerji kinetik enerjiye ve ısı enerjisine dönüşür. Elektrik sobasında elektrik enerjisi ısı ve ışık enerjisine dönüşür. Kömürün yanmasıyla yine kömürdeki bağları koparırız. Dolayısıyla kimyasal enerji bizim ısınmamızı ve bir nevi de ışık olarak karşımıza çıkar. Isı ve ışık enerjisine dönüşür. Termik santrallerde yakıt olarak kömür kullanılır. Yine kömürleri e, parçalandığı için kimyasal enerji önce ısı enerjisine, bu ısıyla beraber türbinler hareket ettiğinden ötürü, hareketten ötürü kinetik enerjiye ve bu kinetik enerjiden de jeneratörlerle elektrik enerjisi elde edilir. Elektrik enerjisi ampullerde ısı ve ışık olarak karşımıza çıkar. Elektrik enerjisi ütüde ısı enerjisine dönüşür. Elektrik enerjisi elektrik motorunda hareket enerjisine dönüşür. Yani kinetik enerjiye dönüşür. Dikkat edelim sevgili öğrenciler. Çamaşır makinesinde, mikserde elektrik motoru vardır. O yüzden bunlarda hareketi görmüşsünüzdür.
Cep telefonlarının bataryasında e, yine kömür e, bazlıdır. Dolayısıyla kömürdeki bağlar koparıldığından, kırıldığından kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüşür. Elinizi birbirine sürttüğünüzde e, burada bir hareket oluşturursunuz. Dolayısıyla bir kinetik enerji oluşur ve bu kinetik enerjiden de ısı enerjisine dönüşüm gerçekleşir. Aynı zamanda televizyonlarda elektrik enerjisi hem ısı hem ışık hem de ses enerjisine dönüşür. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.